Merhabalar arkadaşlar, Parfümpop kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlerle uygun fiyata satın alabileceğiniz ve kullandığınızda da çevrenizden sıkı iltifatlar aldırabilecek bir parfümden bahsetmek istiyorum. Yaz parfümü deyince o bergamot ve deniz akuatik temalı parfümlerden sıyrılıp biraz daha farklı, güzel, temiz, hatta dost canlısı kokmak istiyorum diyorsanız evet, bu parfüm tam size göre, doğru videodasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Elimdeki parfüm Azzaro Chrome United parfümü. Evet, bu parfümün özelliği Azzaro Chrome 1996 yılında çıkmıştı. O bir başyapıt olarak bilir. Çünkü ardından 13 tane flankırı sürüklemiş bir parfümden bahsediyoruz. Yılların eskitemediği, hala bana mesajlarda abi bu parfümü niye anlatmıyorsun, bu parfümü bekliyoruz denilen bir parfümden bahsediyoruz. Ve onun en başarılı, en sade ve en güzel flankerlarından bir tanesini elimde tutuyorum. Bu 2013 yılında piyasaya sürülmüş, Azzaro Chrome'dan daha sadeleşmiş ve daha temizlenmiş halde karşımıza geliyor. Bu parfümün arkasındaki burun Richard Ibanez. Evet, bu parfümör çok fazla güzel böyle bu parfümü de üretti diyebileceğim birisi değil. Çok fazla alt piyasalarda çalışmış birisi. Ama bu elimdeki parfümü ucuz fiyata mal edip şirketin daha da büyümesini sağlamış bir parfümör haline gelmiş. Gerçekten Avrupa'daki satış fiyatı 19 dolar bugün bile ve Türkiye'de de yaklaşık 250-300 TL'ye sahip olabileceğiniz bir parfümden bahsediyorum. Mükemmel fiyat performans ürünü. Evet, şişe tasarımına devam edelim. Parfümün şişe tasarımı bence orijinal Azzaro Chrome'un tasarımına sadık kalınsa da kendine has özellikleri olan bir şişe tasarımına sahip. Özellikle bu kapak kısmı, kapağın üzerindeki metal desenler, krom desenler bana biraz şeyi hatırlattı. Luna Parklarda bu yere bastığımız demirin deseni. Aynı ona benziyor. Zaten metal bir kapaktan bahsediyoruz. Ve aynı zamanda şişenin en alt kısmında, tabanında da yine o deseni görmekteyiz. Alt tarafta cam kabartılmış bir şekilde Azzaro yazısı var. Ve orta kısımda yine krom bir harf seçimiyle Chrome United yazılımı görüyoruz. Şişesi gayet şık, bir kare şeklinde olduğunu söyleyebilirim. Bir dörtgen. Şişenin içerisindeki renk de mavi likit renginde. Gayet hoş. Hatta sprayer'ın hortumu da mavi renkte. Ben şişesini çok yeterli ve fiyat performans olarak değerli buluyorum. Evet, şişesinin incelemesi de bu şekildeydi. Parfümün notalarına gelecek olursak üst notalarında bergamot, kişniş ve Sichuan biberi var. Evet, gördüğünüz gibi bir yazlık parfümden beklenmeyecek baharatlı ve farklı bir açılışa sahip ama hiç de sorun değil. Mükemmel bir harmanı var parfümün. Orta notalarına geldiğimizde ise menekşe ve siyah çayı görüyoruz. Evet, menekşe ve siyah çay parfümü domine eden ikili. Menekşenin kokusunu bilenler zaten parfümü İlk sprayer'dan çıktığı anda menekşeyi hissedecektir. Devamında gelen çay notası parfümü mükemmel bir kutsallıkta devam ettiriyor. Ve parfümün kalp notalarına gelecek olursak beyaz misk ve sedir var. Bu da odunsuluğu ve temizliği körükleyen iki nota diyebiliriz. Parfümün notaları üzerinde çok konuşmayacağım. Kokusu hakkına geldiğimizde notalarına zaten değineceğim. Parfümün kuruyuşuna gelecek olursak, evet, parfümün kuruyuşu her şeyden önce bu parfümü kendi klasmanında, kendi segmentinde değerlendirdiğimizde akranlarının çok daha üzerinde kalitede bir kuruyuşa sahip olduğunu söylemek mümkün. Bu da kokuyu diğer kokulardan ayırıyor, onlardan sıyrılıyor ve ben daha karakterli ve daha nitelikli bir kokuyum dedirtiyor size. Evet, kokunun kuruyuşu gerçekten çok temiz, pudralı, sabunsu ve o misk notasının gerçekten bir yansımasını görüyorsunuz. Kuruyuşta parfüm bir ten kokusuna dönüşüyor ve bunu çok arzuluyorsunuz aslında. Bunun olmasını istiyorsunuz ve oluyor. Çünkü o temizliği teninizde uzun süre hissetmek istiyorsunuz. Ve o siyah çay notası ve menekşe notası, gerçekten onların öyle bir dansı var ki resmen böyle çiçekli bahçeli bir kır kafesinde oturmuş en yakın arkadaşlarınızla çay içip muhabbet ediyormuşsunuzcasına bir tanıdıklık, bir samimiyet var bu parfümün kuruyuşunda ve zannediyorum ki bu parfümün kuruyuşunu sevmemek çok zor. Ya böyle temizliği sevmiyor olmanız gerekiyor ya da sabunsuluk, pudralık size biraz böyle itici gelmesi gerekiyor. Onun haricinde bir erkek, hatta bir erkek ama bir erkek kullanımına bir yakınlığı kadar kadın kullanımına yakın olduğunu söyleyebilirim. Çünkü az önce verdiğim örnek aynı bir kadının için de geçerli. Bu bir erkek parfümü olarak üretilmiş olsa da o temizlik, o sabunsuluk, o siyah çay, menekşe, misk gerçekten bu parfümü en azından kuruyuş aşamasında kadına da erkeğe de kullanımına çok yatkın olduğunu hissedebilirim. Parfümün açılışı ise biraz daha farklı, daha köpüklü ve daha sabunlu halde geliyor. Adeta bir tıraş köpüğünü şişesinde çalkalayıp diye sıktığınızda elinizde o kabarcık oluşması ve onu koklamanız kadar keskin ve net bir koku. Ama bu çok uzun sürmüyor. Bu aşağı yukarı 5 dakika falan size eşlik ediyor. Devamında, evet, çok güzel. Devamında o baharat rahyasını alıyorsunuz. Bu kişniş, Sichuan biberi ve bergamot böyle bir twist oluşturuyor adeta. Bu da çok uzun sürmüyor aslında. Parfüm Gerçekten çok fresh, çok taze ve sabunsu. Sizi her daim duştan çıkmış enerjide karşılıyor aslında. Ve bu da size biraz özgüven, temizlik katıyor. Bu parfümü zor parfüm seven insanlara, 25 yaş altı ne parfüm alacağım karar veremiyorum, ne sevdiğimi tam olarak bilmiyorum diyen insanlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem fiyat olarak sizi üzmeyecek orijinal bir parfüme sahip olmuş olacaksınız. Hem de koku güzelliği olarak gerçekten çevrenizden ve kendi burnunuza da güzel gelecek bir kokudan bahsediyorum. Ayrıca kuruyuşu da harika. Kuruyuşuyla iltifatlar alabilirsiniz. Açılışıyla belki olmayabilir, açılışı keskin gelebilir ama kuruyuşu bence bir parfümün en önemli noktası. Çünkü çoğu zaman çevrenizdeki insanlar kuruyuşuyla muhatap oluyorlar. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. Evet, bu parfüm bir duş ferahlığında ve tazeliği her geçen dakika daha da arttıran bir arkadaş sıcaklığında, çay notası gerçekten çok baskın. Bu çay notasını sevenler için ya da başka parfümlerle birkaç eşleştirme yapmak istiyorum. Bulgari Soir parfümü, Armani Eau Sedir parfümü, aynı zamanda Nautica Voyage. Gerçekten bu saydığım 3-4 parfüm, bunların da çay notası, bazılarında yeşil çay, bazılarında normal çay notası var. Belki de benim ilk 20 listeme girecek parfümlerdir. Çay notası parfümlerde çok nadir kullanılır. Kullanması belki de zor bir notadır. Ama ben çok seviyorum. Size de parfümü tavsiye ediyorum. Performansından bahsedeyim biraz da. Performansı 4, 5, 6 saat. Sıcak günlerde belki 6 saati görebilir. Onun haricinde parfüm 5 saati geçmeyecek. 1,5 saat bir yayılımdan söz edebiliriz. Dirsek teması, yumuşak bir yayılım ama o sizin kendi auranızı koruyacaktır. Evet, ben bu parfümü size tavsiye ediyorum. Puanım 10 üzerinden 7. Yani neden 7 puan verdiğimi söyleyeyim size. Çünkü fiyatı çok orijinal ve güzel. Parfümün kokusu çok güzel. Kuruyuşu, kalıcılığı, performansı gayet yeterli yazlık bir parfüm için ve çevrenizden alacağınız reaksiyonlar, sizin kendi beğenmeniz, her zaman kullanabilmeniz, yazın en sıcak günlerinde bile tavsiye ediyorum. Kullanın, çekinmeyin yani. Kimse ferahlıktan ölmez. Kimse ferahlıktan, tazelikten rahatsız olmaz. Evet, video bu kadardı. Bugüne kadar yaptığınız bütün destekler için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.